Arkadaşlar. Dişlerini karıştırıyor. Oho. Bu bir şaka arkadaşlar. Bu bir şaka. Herkese merhabalar. Afrika Kızı kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. İyi misiniz arkadaşlar? Zaten bu kanalda herkes iyi olacak değil mi? Bugün ne yapacağız arkadaşlar? En tuhaf tırnak tasarımları göreceğiz arkadaşlar. Bende var mı? Bende yok. Normalde kendi tırnaklarımı takmayı daha çok tercih ediyorum arkadaşlar gerçekten. Ama bu videoyu izledikten sonra o kadar çok şaşırdım ki. Dedim ki sizinle bugün paylaşacağım arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar bazıları çok kötü olabilir. Başlayalım mı? Hadi. Yani gerçekten bunu yaptırırken ne düşünün? Bunu yaptırırken ne düşünün acaba? Bayağı kafalarda saçlar falan var. Hadi ya arkadaşlar, kızlar kendi kendine zarar verir bence düşünüyorum. Yani bunu yaptırırken ne düşünüyorlar? <laughs> Allah Allah. Bu çok tuhafmış. Ay çok kötü bence. <laughs> Bu ne? Bu dişler mi? Oh. Arkadaşlar böyle bir şey var mı? Hadi ya, çatal bıçak. Oh, <laughs> kesiyor pastayı arkadaşlar. Ama çok kullanışlı değil mi? <laughs> Yapayım mı arkadaşlar? Çok kullanışlı değil mi? Yani kötü durumda mesela çatal yokken bunu kullanabiliriz değil mi arkadaşlar? Ama gerçekten çok kötü. Mesela bir çocuk varsa nasıl yapacak anneler, nasıl yapacak? Belki çocuğa zarar verebilir. Neyse devam edelim arkadaşlar. Dişlerini karıştırıyor. Oho! Bu bir şaka arkadaşlar. Bu bir şaka. Kırıkları var arkadaşlar. Yeah. Arkadaşlar bu gerçek mi? Bakın ne yapıyor, ne yapıyor? Oho. Ne yapıyor, ne yapıyor? Gerçekten inanılmaz. Bence model bir şey yani. Sadece bir fotoğraf çekmek için.
Arkadaşlar isterseniz böyle bir şey yapabilirim. <laughs> Sizin için. Gerçekten. Ama bence kullanışlı değil. Bu ne? Arkadaşlar bu da olmaz. Oho. İngilizce anahtarı var. Makas bile var. Oho. <laughs> Oh arkadaşlar. Bu ne? Saçlar mı? Çok iğrenç. Oo. Çok iğrenç. Arkadaşlar gerçekten şok oldum. Böyle bir şey olabilir mi? Hiç gördünüz mü sokakta? Tuzluk mu arkadaşlar? Gerçekten mi? Hadi ya. Tırnağından tuz koyacaksın. Hadi ya, inanmıyorum, bu bir şaka. Bu ne? Ama yapmazlar. Aa, bu güzel, bu güzel. Çok güzel. <laughs> Bence ben de böyle yaptırırsam çok güzel olacak arkadaşlar. Neyse devam edelim. Ama gerçekten çok yaratıcı. Ama bunu beğendim arkadaşlar. Çok beğendim. Ben de yapabilirim bir gün. Neyse. Devam edelim. Oho! Bu ne? Korku filmdeki gibi arkadaşlar. Gerçekten selfie. Kızlar yapabilir mi? Ama bence sadece yani korku filmler için. Belki çünkü normal insanlar bunu takmazlar. Sizce normalde insanlar bunu yapıyor mu arkadaşlar? Yani çok tuhaf oldu.
Şimdiye kadar inanmıyorum. Böyle bir şey olur mu? Hadi ya arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, bu videoyu uzun olmaması için kapatalım mı şimdi? Ama arkadaşlar, kapatmadan önce herhangi bir video yapmamı istiyorsanız yorumda bırakabilirsiniz. Tamam mı arkadaşlar? Böylece size istediğiniz videolar paylaşacağım. Tamam mı arkadaşlar? Tamam, kapatalım. Ama kapatmadan önce arkadaşlar, abone olabilir misiniz? Abone olun şimdi ve tüm bildirimlerinizi açmanız gerekiyor. Böylece yeni paylaşacağım videomu kaçırmayacaksınız, değil mi arkadaşlar? Tamam, kapatalım. Öpüyorum sizi. Bye bye.